Merhaba arkadaşlar, ben CrazyBat. Şu an karizmatik durmaya çalışıyorum, evet. <laughs> Bugün wow, çok garip bir şey ya. İlk defa yüzümü gösterince bir an şimdi şey oldum böyle. Bir tribe girdim ya. Bir saniye dur, bir dakika. Söz verdiğim gibi e, bir kameralı video çekiyorum şu anda. Birazcık e, heyecana kapılmış olabilirim şu an. Bir de saçlarım sürekli yüzüme gelip duruyor. Kanalın gidişatı hakkında birazcık konuşacağız. Zaten e, bir haftadır da video atamıyorum. Nedeni ise şey, tripodum e, gelmemişti. O yüzden e, video atamamıştım. Size sormuştum yani nasıl birisiyim ben, nasıl bir sıfatım var diye sormuştum aslında size. Ee, <laughs> şey oldu, hatta şurada e, şey yapmıştım. Anket yapmıştım bir tane, size nasıl bir sıfatım var vesaire diye. Siz de zaten oy vermiştiniz. O oyları bugün sizlerle okuyacağım. Okumadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Benim hakkımda e, bazı şeyler söyleyeyim. Mesela on dokuz yaşındayım. E, üniversiteye hazırlanıyorum. Onun dışında ne söyleyebilirim? İzmir'de yaşıyorum. üç yıldır bu kanal için... Bir dakika ya. üç yıldır bu kanal için uğraşıyorum ve e, beni zaten takip eden kemik kitlem vesaire bilir zaten. E, bayağıdır e, korku videoları üzerinde çalışıyorum. Bu zamana kadar e, bir yerlere gelmeye çalıştım kendi çabamla. Yani kimseden e, her, hiçbir zaman yardım dilenmedim. Yani yani reklam talep etmedim birisinden. Yani buralara kendi çabamla geldim tamamen. Cidden çok garip bir şey ya. İlk defa kendime böyle uzun uzun baktığımı görüyorum. Neyse. Ee, benim hani size sormuştum ya nasıl bir sıfatım var diye. Ee, onunla ilgili tahminlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Kameralı video gelecek mi, gelmeyecek mi? Onu falan filan konuşuruz. Hepsini okuyabilir miyim bilmiyorum ama başlıyorum. Artık çok uzatmadan. Şimdi arkadaşlar sizce nasıl biriyim? Yorumlara yazın. Yani yaz diye bir şey anket yapmıştım. İki tane ankette cevap söylemiştim sizlere. Yüzü güzel fit, fit vücut, yüzü tombul kilolu demiştim. Ee, şimdi <laughs> e, yüzü güzel fit vücut olan seçenek, yani ilk şık yüzde yetmiş, yüzde yetmiş oy almış. Yüzü tombul kilolu da otuz oy almış. Yani yüzde otuz oy. Şimdi arkadaşlar sizin bütün yorumlarınızı buradan okuyacağım. Yalnız burada bir sürü yorum var ve karma karışık neredeyse hepsi. Ee, evet. Okumaya başlayalım. Saçlarım birazcık yüzümü şey yapıyor ya.
Şimdi en alttan başlıyorum. Fuck fakirsin. Bak bu arkadaşın dediğini anlayamadım. Bu arkadaşın dediği yorumu anlayamadım. Ama yine de okuyacağım. Fuck fakirsin ama yüzü güzel, fit vücutsun. Böyle yazmış bir arkadaş. E, fuck fakirsin derken ne demek istediğini anlayamadım aslında. Ama yüzüm güzel, fit vücutsun demiş. Evet, spor yaptığımdan dolayı fit vücudum. Yani o yüzden e, teşekkür ederim bu arada. Zaten tahmin etmişsin. Tahminin içinde teşekkür, teşekkür ederim. Bir arkadaş yazmış, baby face beklerim demiş. Zaten ben genelde sakallarımı kesiyorum. O yüzden baby face mi değil mi siz karar verin artık. Bence çirkinsin ama cana yakınsın ve sempatiksin yazmış bir arkadaşımız. Can Demir diye. E, teşekkür ederim yorumun için tekrardan. Olabilir. <laughs> Ama daha benim yüzümü görmeden böyle bir tahmin yapmam <laughs> bilmiyorum artık. Yani şimdi karar verebilirsin, çirkin miyim yoksa yakışıklı mıyım, sen karar ver. Yakışıklısın yazmış. Sadece bunu yazmış bir arkadaş. E, teşekkür ederim ona da. Hepinize teşekkür ediyorum. Instagram'dan baktım, orta kilolu ve cool'dun. Teşekkür ederim. Sağ, hepinize teşekkür ederim. Sağ olun yorumlarınız için. Zaten bakayım kaç oy gelmiş toplam. Toplam e, iki yüz otuz oy gelmiş. Aslında iki yüz yirmi sekiz oy gelmiş. E, güzel. Fena değil. Fena bir oy gelmemiş. Instagram'dan baktım. Instagram'dan baktım yazmış. Arkadaş yazamamış galiba. Neyse. Önemli değil. Instagram'dan baktım, orta kilolu ve cool'dun demiş arkadaş. E, çok teşekkür ederim. <laughs> Cool olduğumu düşünüyorsan. Bu arada ben Instagram hesabımı e, şuraya bir yere koyarım. Şuraya falan. Takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Alt kısma da koyarım. Ama benim sen benim Instagram'dan bana bakmışsın fakat ben Instagram'da o zamanlar fotoğrafımı koymuyordum. Yani bir tane CrazyBatTurk diye hesabım vardı. Kendi fotoğrafımı paylaşmıyordum zaten. Hiçbir şekilde yüzümü göstermiyordum. Ee, ama arkadaş asıl hesabımı bulduysa eğer oradan görmüştür. Şişman beklemem yazmış bir arkadaş. Zaten şişman değilim arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. E, elli altı kiloyum. Çok zayıfım yani. Biraz daha zayıflasam hasta olacağım herhalde. Öyle bir şey yani. Batman'sin, yakışıklı olacaksın tabii bir zahmet demiş. <laughs> Teşekkür ederim bu arada. Batman'i çok sevdiğimi biliyormuş bu arkadaş demek ki. E, Batman'i çok seviyorum arkadaşlar. Yalan değil. Yani böyle bazıları öylesine söylüyorum falan sanıyor. Zaten kanal Batman üzerine kuruldu yani.
Tombul olduğunu düşünmüyorum kanka, yakışıklısındır bence. Teşekkür ederim. Yakışıklı çıkacağından eminim, araştırmadım ama demiş. E, bu arada şunları da göstereyim size bir saniye. Umarım gözüküyordur bu arada. Şey, e, buradan okuyorum yorumlarınızı. Abi yüzün güzeldir senin yazmış. Teşekkür ederim. Yakışıklı beklerim yarasadan demiş. Teşekkürler. E, hepinize teşekkür ediyorum. <laughs> Tek tek. Çünkü başka ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani şimdi yakışıklıyım diye ego kassam, yani ne bileyim, bana göre şeyler değil. E, bence yakışıklı çıkacak büyük ihtimal. Hemen düş... Büyük ihtimal düşeceğim sana hemen. Hmm, peki. E, benim tahminim yakışıklısın. Bence yakışıklısın ve uzun boylusun. E, bu arada uzun boylu olduğumu bilmiş arkadaş. bir seksen, bir seksen boyum var, evet. CrazyBat kesin çok yakışıklıdır. Teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinize, bütün e, güzel yorum gönderenlere, kötü yorum gönderenlere de zaten okumuyorum. Ya öyle hani yorum ayrıcılığı yapmıyorum, yani ayrımcılığı yapmıyorum. E, bütün yorumlarınızı okuyor, okumaya çalışıyorum. Çok fazla yorum atıyorsunuz. Çok fazla kalp atıyorsunuz. E, onlara da karşılık veremiyorum artık yani. Artık yüzünü göster be yazmış arkadaş. <laughs> Artı bir vermiş birisi de. Şu an gösteriyorum işte. Batman gibi yakışıklı. Teşekkür ederim. Ya da şunu da göstermek istiyorum. Yere niye attım ya? Özür dilerim küçük CrazyBat. Bile bile seni yaratmak istemezdim. Elimden kaydı. Şov olsun diye yapmadım. Bence hafif, bence hafif şişmansın ama yakışıklı bir kişisin demiş. E, teşekkür ediyorum. Hafif şişman. Aslında birazcık şeyim ben. Nasıl söyleyeyim? Yani çok da zayıf değilim. elli altı kilo aslında. Eskiden altmış beş kiloydum. E, sonra elli altı kiloya düştüm. Benim e, metabolizmam yani istediği kadar alıp, yani kilo alıp istediği kadar şey yapabiliyor. E, nasıl söyleyeyim? E, istediği kadar alıp istediğin kadar yakabiliyorum. Yani öyle bir özelliğim var. İyi tahmin edeceğinizi beklemiyordum ama şimdi artık kararınızı verirsiniz. Yakışıklı mıyım değil miyim? üç bin abone oldun, artık yüzünü göster. İşte şu an üç bin aboneyi geçtik hatta. üç bin abone değiliz. Abi bence yakışıklısın, o sesteki karizmadan bunu çıkarttım ben. E, evet. <laughs> E, sesime bazı arkadaşlar çok kötü diyor falan filan, böyle sesimi değiştiriyordum o zamanlar böyle. Merhaba arkadaşlar diye böyle derinden konuşuyordum. O zamanlar o yüzden öyleydi. Yani.
Kötü, çok kötü, bazı insanlar diyor işte çok kötü sesim var falan filan. Kendileri bilir yani insanlar artık. Evet arkadaşlar, umarım e, merakınızı giderebilmişimdir. Yani bundan sonra ne olacak? E, bundan sonra artık yani kamerayla bir şeyler yapmaya başlayacağım. Mesela korku hikayesi anlatabilirim. Yani benim kendim yaşadığım paranormal olaylar oldu aslında. Yani onları falan anlatabilirim. Anı olur, güzel bir şey olur yani. E, korku e, hikayelerini kendim, yani korku videolarını artık kamerayla yapacağım zaten, bunu söyleyeyim. E, güzel de olacağını tahmin ediyorum. Bundan sonra artık yüzümden ilerlemek istiyorum. Yani yüzümden yürümek istiyorum videolarımla. Hem sizin de çok hoşunuza gidiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir bu videoda. Bayağıdır da e, bazı arkadaşlar e, çok merak ediyordu. Merakınızı umarım gide- giderebilmişimdir. Instagram'ımı hala takip etmiyorsanız şuraya koyacağım. E, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, bu video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı unutmayın. Paylaşırsanız çok büyük destek olmuş olursunuz benim kanalıma. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Olmadı lan bu. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi gittim ben.